Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda değişen Meram Sınav Güzergahı sınav alanındayız. Biliyorsunuz daha önceki güzergahımız Meram Belediyesi'nin o civardaydı. Şu an Lalebahçe Kozağaç tarafında Karahöyük Mezarlığı'nın orada bulunan Ahmet Haşhaş İlkokulu'nun karşısında Karahöyük Mahalle Muhtarlığı'nın önünden başlıyor. Buraya bir belediye bir park alanı yapmış. Bizim de başlangıç yerimizi bu park alanının etrafını numaralandırılarak bütün kurslara bir numara verilmiş. Herkes başladığı numaradan kalkışını yapıyor ve başladığı numarada son duruşunu tamamlıyor. Buraya ulaşım sağlamak için 11, 12, 84 numaralı otobüsleri kullanabilirsiniz. Aynı zamanda Lalebahçe Kozağaç dolmuşunu da kullanabilirsiniz. Aşağıda açıklama kısmına buranın konumunu bırakıyoruz. Google'dan konumu açarak da ulaşım sağlayabilirsiniz. Sınav süremiz 35 dakika. Hazır olduğumuz zaman araç tanıtımını yaptıktan sonra aracımıza geçip sınavımızı başlatıyoruz. Hepinize başarılar diliyorum. Arkadaşlar şu an biz tabii müsait bir zamanda video çektiğimiz için burası bomboş. Fakat sınav zamanında arabalar peş peşe duracağı için çok dikkatli bir şekilde kapımızı açarak aracımıza geçmemiz gerekiyor ve çıkışlarımıza çok dikkatli etmemiz gerekiyor. Şimdi yavaşça aracımıza geçiyoruz. Arka trafiği kontrol ettim. Aracımıza geçtikten sonra önce debriyaja göre koltuğumuzu ayarlıyoruz. Daha sonra kemerimizi takıyoruz. Kemer kırmızı ata, o yüzden çok dikkatli olmamız gerekiyor. Vitesimizi kontrol ediyoruz. Boşta debriyaja ve frene basarak önce kontağımızı açtık. Işıklarımız söndükten sonra marşa basıyoruz. Vitesimizi 1'e alıyoruz.
Abnormal time detected. Please calibrate the time manually.
Kalkış için sol sinyalimizi veriyoruz. Sol trafiği kontrol ediyoruz. Eğer önümüzde araç varsa tam sol yapmayı unutmayalım. Ya da araca çok yakınsak mutlaka geri gelelim arkadaşlar. Yol müsait. Yavaş yavaş kalkışımı yapıyorum ve sınavım başlamış oluyor. Burada yavaş ilerlememiz gerekiyor. Çünkü bayağı yoğunluk oluyor. Yolda dar, bazen karşıdan araç gelebiliyor. Buradan ilk sağa dönerek başlayacağız. Sağ sinyalimi açtım. Bir de şurada da çok araç park ediyor. Onlara dikkat edeceğiz. Soluma baktım, serbest. Diğer kurslarda da şuradan başlayanlar oluyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar karşıda bir dur tabelamız var. Bu dur tabelasında yani kontrolsüz kavşaktan sola döneceğiz. Sol sinyalimizi 30 metre önceden açtık. Yavaşladık. Vitesimizi boşa aldık. Hafif sola meyil verip duruyoruz. Solumuza baktık. Hatta şöyle biraz eğilirsek daha da rahat görürüz. Sola dönüşümüzü yaptık. Yine karşıda bir dur tabelamız var. Trafik tabelalarına uymamak direkt kırmızı hata. O yüzden kesinlikle dört tekerinde durması gerekiyor. Burası zaten ana cadde. Hafif sağ arabama yönlendiriyorum. Solu görecek şekilde duruyorum. Solumu kontrol ettim, serbest. Sağ dar. İlk bana yakın olan şeride çıkışımı yaptım. Arkada düğün salonları var arkadaşlar. Bazen sağ şeritte çok büyük bir yoğunluk oluyor. O zaman sol şeritten de gidebiliriz. Şu an birkaç araba var ama bazen o yoğunluk çok fazla oluyor. Şurada da dönüş var. Şu dönüşe de çok dikkatli. Bazen araç dönüyor, durabiliriz. Şimdi ileride Çapata Ekmek, mavi beyaz binayla Türkiye Petrollerinin arasında bir sağa dönüşümüz var. Küçük arabalar şuradan, büyük araçlar ileriden dönecek. Sağ sinyalimizi açtık. Hızımızı azalttık. Vitesimizi kontrol ettik. Genelde 2 ile yapıyoruz. Buradan sonrası çok önemli arkadaşlar. Çünkü sürücü kursları bayağı bir kuyruk oluşturuyor. Bugün ilk sınav vardı. Buraya kadar kuyruk vardı. Yani şu keskin virajı döndüğümüzde her an önünüzde araç olabilir. O yüzden yine debriyaja basıp hafif frenledim. Önümü göre göre. Önümü gördükten sonra yani buraya kadar bekleme olabiliyor. O yüzden çok dikkatli olun. Şimdi gördüğünüz gibi ilk L park alanına geldik. Sağ sinyalimizi açıyoruz. Burada güzel park yapabilmek için durup vitesinizi 1'e alın. Yavaş hareketlerle giriş yapın arkadaşlar. Tam ortalı durmaya çalışın. Çok sağa veya çok sola yakın durmamaya çalışın. Mesela 2 numarada yapalım biz. Numarada duruyorum. Arabadaki komisyonları aşağıya indiriyorum. Onlar indikten sonra hocamızın öğrettiği şekilde ben numaralı dubayı üçgen camın içine alıyorum. Önce içinde görüyorum. Gördükten sonra kaybettiriyorum. Sizin hocanız size nasıl öğrettiyse o şekilde yaparsınız. Direksiyonumu tamamen sağa çevirdim. Vitesimi geriye aldım. Burada sağ ayna çok önemli. Sağ aynamı biraz aşağıya indiriyorum. Aracı ve dubayı görecek şekilde sağ aynamı kontrol ederek ağır ağır girişimi yapıyorum.
Bakıyorum dubayla aramda boşluk güzel. Devam ediyorum. Sola vurur muyum diyor bazı öğrenciler. Bakın arkadaşlar, şu dubayla aranızda kapı açılacak mesafe varsa vurmazsınız. Korkmayın, tamam mı? Sonra geliyoruz yavaş yavaş. Araç karşıya bakıncaya kadar. Solumu da kurtardım. Araba karşı futbol sahasına bakınca veya sol aynam dubaya yaklaşınca durdum. Lastiğimi bir yarım bir tüm 2T düzelttim. Solumda ikinci dubaları omuz hizama alınca bırakıyorum arkadaşlar. Yani şu yandaki ikinci dubalar omuz hizama gelse kafi. Arabanın burnu girdi. Girerken tek viteste giriyorum. Çıkarken istediğimiz kadar hakkımız var arkadaşlar. Vitesimiz 1'de, sağ sinyalimizi açtık. Önce burnumuzu çıkartacağız. O yüzden ben sağ aynamı dubaya getirince duruyorum. Direksiyonu tamamen sağa kırıyorum. Olabildiğince yavaş hareketlerle debriyajı açıp kapatarak kapatıyorum. Vuracak olursanız geri gelme hakkınız var. Şu an kurtarıyor. Sağıma bakıyorum. Kurtarıyor. Buradan çıkıyoruz arkadaşlar. 2'de yaptık ya. 3'ün arasından çıkmamı istiyor. Hocaları bindirdik. Sol sinyalimizi verdik. Şu dubaların arasından çıkmak çok dikkat istiyor. O yüzden şöyle dubaya vurmadan soluma kırdım. Hem sol aynama bakıyorum hem önüme bakıyorum. Toparladım ve çıkışımı yaptım. Düz çizgiden sonra kesikli çizgi başlıyor. Ben de sola dönüşümü yapacağım. Arkamı kontrol ettim, önümü kontrol ettim. Biz bu tarafta park yaptığımız için bu tarafa. Diğer küçük araçlar o tarafta. Kendi park alanınız hangi rakamlarsa orada park yapıyorsunuz. Bizimki 6'dan başlıyor sedan araba olduğu için. 6'dan 11'e kadar. Ben 7'ye yapmak istiyorum. Siz kendi kararınızı kendiniz verin. Numarada duruyorum. Yine komisyonlarımı indiriyorum. Onları indirdikten sonra parkıma başlıyorum. Yine burada ben numarayı üçgen camın içine aldırıyorum. Tamam. İstersen ben şöyle nasıl gördüğümde buradan şey de yapabilirim ama önemli değil. Parkları sonra ayrı bir videoyla size sunarız inşallah. Direksiyonumu tamamen sağa çevirdim. Sol aynamdan 3 dubayı görene kadar geleceğim. Biri gördüm. 2'yi gördüm. 3'ü ve birazcık sarı köşeyi gördüm. Şu şekilde sarı köşeyi gördüm, durdum. Şimdi lastiğimi düzeltiyorum. 1T, 2T veya 1,5 tur yaptım. Şimdi sağımdaki numaralı duba öndeki üçgen camımın içine geçecek.
Şu an geçti. Sola kırıyorum. Sonra buradan sonra arkadaşlar tekeri görecek şekilde sağ aynanızı yine ayarlayın. Çünkü kimse size tekerin nereye gittiğini söylemeyecek. Bakın tekerim şu an sarı boyaya çıktı. Kaldırımla arasında boşluğu görüyorsunuz değil mi? Boşluk var. Şimdi yukarı aynama geçeceğim. Kaldırımın devamını gördüğüm zaman arka sarılar da görünüyor ve şu an arabam paralel. Çok güzel bir park yaptım. Parkı yaptıktan sonra parkımı bitirdim diyorsunuz. Dışarıdaki sınav görevlisi size olduysa tamam çıkabilirsin, olmadıysa başarısız olduğunuzu söylüyor. Şu an parkımızda başarılıyız. Vitesimizi 1'e aldık. Sol sinyalimizi verdik. Tek hamlede girdiğimiz için tek hamlede çıkabiliriz. Solumuzu kesinlikle dikkatli bir şekilde kontrol ediyoruz. Olur da tek hamlede giremezseniz çıkarken sınırsız hakkınız var. Lastiğimi toparlıyorum. Hafif sağa yapıyorum ve duruyorum. Çünkü komisyonlarımı bindireceğim. Buyurun, aldım onları arabaya. Sol sinyalimi verdim, kalkıyorum. Eğer burada araba varsa biraz soldan giderim. Araç yoksa sağdan da gidebilirim. Şimdi rampaya gidiyoruz arkadaşlar. Eğer rampada bir yoğunluk varsa ikinci sırada beklersiniz. Kimse yoksa en öne gideceksiniz. En tepeye yerleşip duruyoruz. 30 saniye bekliyoruz. Arabamızı 50 santimden fazla kaçırırsak sarı hata. Bu sırada aynamı da kaldırayım. Onu az önce unutmuştum. Tamam. Vitesimi 1'e aldım. Durmadan önce sağ sinyalimizi verdik. Kalkmadan önce sağ sinyal açık. Önce kavrama noktamı buldum. Solu kontrol ettim. Serbest. Hafif gazla direksiyonu da böyle ekleye ekleye çeviriyorum. Gaza çok yüklenmeyin. Allah korusun bölünmüş yol. Karşıdan gelenlerle kafa kafaya gelebiliriz. Arabamız bağırıyor. Vitesimizi yükselttik. Çok yavaş gitmek trafiği tıkıyor arkadaşlar. O yüzden aracınızı devirli kullanın. Bağırıyorsa vitesinizi büyütün. Tintin gitmeyin. Her komisyon kabul etmiyor. Ne çok hızlı ne çok yavaş. Burada herhangi bir hız tabelası olmadığı için hız sınırı 50 diyoruz. Çünkü herhangi bir tabela bulunmadığı sürece 50 oluyor oralarda. Şurada bir kasisimiz var. Yavaşladık. Debriyajımıza bastık. Hemen 2'yi çağırdık. 2 kurtarıcı vites biliyorsunuz. Bütün dönüşler, kavşaklar hep 2. Şimdi bir kavşak var. Onu görene kadar yola devam. Burası zaten bölünmüş yol. Yani gerekmedikçe çok sollama yapılmaması gerekiyor. Mecbur kalırsak yapacağız. Mesela bu arkadaş da biraz yavaş gittiği için, karşıdan da araba gelmediği için Hızlıysanız hafif frenle virajlara girersiniz. Şimdi ileride bir kavşağımız var. Zaten kavşaktan 100 metre önce tabelayı takmışlar. Trafik tabelalarını okursanız yolda rahat sürüş yaparsınız. Kavşaklara yaklaşırken yapılması gerekenler biliyorsunuz, kavşağa yaklaşırken hızımızı azaltmamız gerekiyor ve gideceğimiz yöne doğru sinyal vermemiz lazım. Yavaşladık. Tabela yol ver diyor zaten. Vitesimizi küçülttük. Sağ sinyalimizi verdik ve bir dolmuşçu durdu tabii. Hemen vitesimizi bire aldık. Sola baktık, serbest girdik. Şuraya da bugün biri vurmuş. Çıkışımızı yaptık. Şurada sağdan gelen araçlara dikkat edin. Sağ şerit onların, sol şerit bizim. Şimdi ani fren ekliyoruz arkadaşlar. Şu peş peşe çöp tenekeleri gördünüz mü? Zaten sınavda da duba koyuyorlar. Sağ sinyalimi vereyim. Sağımı kontrol ettim, serbest. 4 numara buradan başlıyor. İlk gelenin en öne durması daha doğru. Dörtlümüzü de açıyoruz. Şu an 4'ü geçtim. 3'te bir tane araç var. O yüzden soluma bakıp onu biraz kurtaracağım. Çünkü bazen böyle sivil vatandaşlar araç koyabiliyor. İlk gelenin en öne durması aslında daha doğru. Ama biz 2'ye yapalım. Bas debriyaja dedim. Öndeki çizgiye basmadan duruşumuzu yaptık. Vitesimizi geriye aldık. Dörtlümüz açık. Sağdan ve soldan çıkmadan 25 metre geri geliyoruz. Bir numarada bir sıkıntı varmış. O yüzden 1'e yapmamaya çalışıyoruz. Arkamızda kontrol ediyoruz. Arka çizgiden çıkana kadar gidiyorum. Evet. Zaten şu an rakamı da gördüm. 2'den çıktığımı gördüm. Vitesimi 1'e aldım. Dörtlümü kapattım. Kalkış için sol sinyalimi verdim. Önce kendi şeridimden kalkıp sol müsaitse biraz hızlanarak sola geçiyorum. Çünkü arkadakiler birinci viteste gelmiyor biliyorsunuz. Şimdi ana caddeye çıkacağız. Zaten şu ileride renkli yangın merdivenli binayı gördüğünüzde Konevi Derneği'nin bir yurdu var. Bu kavşaktan birinci çıkış yapacağız. O yüzden 30 metre önceden sağ sinyal, hızımızı azalttık.
Müsaitse 2 ile, doluysa 1 ile baktık. Şu an evet dolu. 1'i aldık. Doğru zamanı bekliyoruz. Şu siyahı gözüme kestirdim. Şuradan bazen marketten de çıkanlar oluyor. Çok dikkatli olalım. Sağ şeritte sıkıntı yaşarsanız soldan gidebilirsiniz. Bazen çöp arabası, otobüs durabiliyor. Onlara dikkat edin. Evet, bu ışıktan sağa döneceğiz. Karayük mezarlığı burası. Sinyalimizi verdik. Hızımızı azalttık. Vitesimizi küçülttük. Işığa son kez baktık. Yeşil. Çünkü her an dönebilir, dikkatli olun. Bu dönüş biraz dar, dikkatli olmamız lazım. Bakın dikkat 30 diyor. Çünkü Ahmet Haşhaş İlkokulu burası arkadaşlar. Başlangıç şeridi okulun karşısında arka tarafta kalıyor. Burada 30'da gidiyoruz. Okullar açıkken daha dikkatli olmamız lazım. Şu an tabii kimse yok. Duran arabalara çok yaklaşmayalım. Ya da tali yollardan ani çıkışlar olabilir. Yine ileride az önce geçtiğimiz göbeğe geldik. Bu sefer bu göbekten U dönüşü yapıp geriye döneceğiz. Sol sinyalimizi açıyoruz girmeden önce. Vitesimizi kontrol ediyoruz. 2'ye düşürdük, solumuza baktık, serbest girdik. Sağımıza bakıyoruz. Eğer sağdan araba gelirse burada dur tabelası var. Bizim durmamız gerekiyor. Ona çok dikkat edelim. Yol hakkı sizin ama mesela sağdan gelen durmadı. O zaman siz duracaksınız. Sağ sinyalimizi açtık. Bakın bize yol verdiler. Ve çıkışımızı yaptık.
Şimdi Karayeli Büyük Camii'yi geçtikten sonra karşıda böyle bir kırmızı ev görünüyor. O evden sonra sağa dönüp parkurumuzu tamamlayacağız. Oradaki sağa dönüş biraz tehlikeli. İçeriden geleni göremediğimiz için oraya bir tane dikiz aynası takılmış. O bizim çok işimize yarıyor. Bakın orada bir ayna var. Sinyalimizi verdik, yavaşladık. Aynaya bakacağız. Gelen var mı? Bakın yok. O yüzden rahat bir şekilde dönebiliriz. Araç varsa hemen duracağız. Biri alacağız. Buradan yine araç gelirse yol hakkı bizim, o tarafa dur yazıyor çünkü. Yine burada bizim yerimiz muhtarlığın ön tarafı olduğu için buralarda yavaş olun çünkü sınav günü bayağı bir araç yoğunluğu oluyor. Yine buraya geldikten sonra da herkesin bir yeri olduğu için araçlar varsa böyle araçların solundan gideriz, yoksa sağdan gidebiliriz. Arabayı aldığınız noktaya sağ sinyalinizi verip kontrollü bir şekilde durduruyorsunuz. Vitesinizi boşa alıyorsunuz. El freninizi kaldırıyorsunuz. Kontağı kapattıktan sonra arabadan güvenli bir şekilde indikten sonra sınav bitiyor. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.